Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars videosu başlıyoruz arkadaşlar.
Efsane bir Brawl Pass yapacağız.
E, arkadaşlar ilk Brawl Stars videomuz olacak bu. Yanımda Kaan da var arkadaşlar. İlk benim hesabımda Brawl Pass açacağız. Gördüğünüz gibi yüz seksen beş taşım var. Sonra da Kaan'ın hesabında Brawl Pass açacağız arkadaşlar. Şöyle bir ufak bir hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi hesabım böyle yavaş yavaş geçeyim arkadaşlar. Eğer uzun bir hesap tanıtımı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Arkadaşlar bu arada kulübümüz var. Adı Ölümlü Dünya arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, şu an yirmi bin yedi yüz doksan dokuz kupayım arkadaşlar. Ee, en yüksek çıktığım kupa yirmi bir bin yüz on bir arkadaşlar. Evet.
O heyecandan geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ve açtım.
Oba abi, şu ekrana bak be.
Evet arkadaşlar, büyük kutu. elli yedi yazdı, çıkmayacak.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, en baştan başlıyorum.
Şimdi Daryl One.
Eee Rico. Evet.
Ben cismimizi bir renkli yapalım arkadaşlar.
Mega'yı en son açsam Mega'yı en son açacağım. Önce büyük kutulardan. kırk altı yazdı. Çıkmadı arkadaşlar. kırk altı altı yazdı yani.
Ben cismimizi renkli yapalım.
Bir dakika. yüz on dokuz yazdı, yine çıkmadı arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor. Şurada bir tane savaş kutusu varmış.
Evet arkadaşlar.
Bu sefer bundan çıkmaz. Bir büyük kutuda otuz iki yazdı. Aa, Dynamike arkadaşlar. Yıldız gücü çıktı arkadaşlar.
Karakter çıkacak diye heyecanlanmıştık. Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Aynen.
Bir
Açıyorum.
şey çıkmadı.
Evet. Arkadaşlar Kaan yandan bir şey çıkıp çıkmadığına bakıyor şu an.
Çıkmadı.
iki yazdı. iki yazması çok kötü.
Evet arkadaşlar.
üç otuz iki aldım. Ya arkadaşlar Dynamite'den kurtulamadık bir türlü ya.
Abi yine Mike. Evet arkadaşlar.
Büyük hadi. Ya yüz on altı altın nedir arkadaşlar ya.
Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet şimdi savaş topu. Savaş topu.
Arkadaşlar şu iki altınları da alalım. Ve kaç tane megam varmış arkadaşlar?
O megala. Bir şey kaldı.
üç tane. Ka ve beş yazdı. Hayır ya. Karakter çıkmasını istiyorum arkadaşlar. Olmuyor. Bir megam daha var. Ah, hiçbir şey çıkmıyor.
Bir şey çıkmadı.
Ve son megam.
Bugün geldi. Bir şey yine çıkmadı arkadaşlar.
Ya <laughs> hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, bak şimdi.
Arkadaşlar orada rozet paketi vardı. Rozet paketini bence alalım.
Aa, bunları sonra veririz arkadaşlar.
Rozet paketi. Evet arkadaşlar. Bastık. Neler geldi?
Bir o Gale ve bir ağlamam. Mortis güzel geldi.
Morty. Hep ağlama geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brawl Pass açtık ve bitirdik. Şimdi sıra Kaan'da. Kaan'ın hesabında görüşmek üzere.
Hesabıyla devam ediyoruz. Kaan sen yanında küçük bir hesabını tanıt kanka.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar e, böyle bir hesabım var. Yani gördüğünüz gibi. Uzun bir şey istiyorsunuz dediğimiz gibi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi açtım abi.
Brawl Pass'i açtı Kaan be.
Evet arkadaşlar, çok güzel görünüyor yani bildiğin.
Hadi arkadaşlar bu videoda bir karakter çıkartalım ya. Kesin bize karakter siz like atmadığınız için çıkmıyor.
Arkadaşlar Daryl One.
Kesin karakter like atıp abone olduğunuz için çıkmıyor.
Evet arkadaşlar.
Like atıp abone olun be.
Evet arkadaşlar. Ufaktan bir bekleyelim.
Ve aç Kaan.
Bir şey çıktı mı?
Çıkmadı.
Hayır. Abi ben bir şey çıkmasını istiyorum açıkçası.
E, herkes ister bir şey çıkmasını.
Şöyle bir altınımızı da alalım.
Direkt büyük kutulara geç Kaan.
Büyük kutuyu açalım. yetmiş bir altın.
Yine bir şey çıkmadı.
Yine bir şey çıkmadı abi. Rozet paketini en son almak istiyorum.
Rozet paketini en son aç. Aynen en son aç.
Büyük kutu. seksen iki altın ve yine bir şey çıkmadı. Aa abi bu hesap çok şanssız. Savaş kutusundan devam edelim.
Ya bundan bir şey çıkmadı.
Büyük kutu.
Arkadaşlar var ya ben o Jessica kutudan şey çıkartmıştım, Crow. Yine bir şey çıkmayacak büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar, bundan da çıkmadı.
Aynen.
Abi ya. Ben büyük kutu yine açtık.
Mega'dan çıkacak, Mega'dan. Mega'm var değil mi?
Evet arkadaşlar, yine bir şey çıkmayacak kesin. Ve yine bir şey çıkmadı. Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Savaş kutusunu aldım.
Ondan bir şey çıkmaz zaten.
Aynen. yirmi üç altın verdi, belki bir şey çıktı.
Bana ondan Crow çıkmıştı be.
Evet arkadaşlar, şimdi büyük kutuya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve yine bir şey çıkmayacak abi kesin. Abi neden bir şey çıkmıyor ya?
Bana da hiçbir şey çıkmadı, anlamadım. üç tane mega açtım, o kadar büyük kutu açtım.
Evet arkadaşlar, diğer bir kutu. Yine bir şey. Abi iki yazıyor bildiğiniz ya.
Arkadaşlar konular rafı almamızı istiyorsanız videoya like atıp yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi büyük kutuya tıklıyorum. Ve elli altın ve yine bir şey çıkmadı.
elli yazdı. Aynen.
Şimdi arkadaşlar şu savaş kutusunu açayım. Bekliyoruz arkadaşlar.
Aç.
Açtım.
Ve çıkmadı. Ve büyük.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açtık ve yine.
Kaan totem yapıyorsun herhalde. Kutu zıplasını bekliyorsun.
Evet.
Mega var orada ileride.
Evet şimdi totemimizi yapacağım arkadaşlar. Bundan çıkacak.
Bence çıkmayacak arkadaşlar. Söylemek gerekirse. <laughs> Ah beş yazdı, çıkmadı.
Ya abi nasıl bir şey bu ya? Benim burada bir tane megam vardı arkadaşlar.
Kaza eseri yanlışlıkla aç açtı Kaan. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir Brawl Stars videosundan bay bay, görüşmek üzere.